Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, 7 çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyük babanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Denizin en derin kısmında Deniz Kralı'nın sarayı duruyordu ve altı kızı vardı. Bütün gün bahçede oynadılar. Diğer prenseslerin aksine, en küçüğü sessiz ve düşünceliydi. Adı Küçük Deniz Kızı'ydı. En önemlisi, insanların dünyası hakkında hikayeler dinlemeyi severdi. Geleneksel olarak, bir deniz kızı ancak 16. yaş gününde ilk kez yüzeye çıkabiliyordu ve şimdi ülkeyi ve en genç prensesi görme zamanı, geminin yanında su yüzüne çıktı, güverteden şarkı ve müzik geliyordu. Bu, prensesin gemiyi ilk kez görmesiydi. Küçük deniz kızı, geminin kamarasında yakışıklı bir prens gördü. Uzun bir süre gözlerini ondan alamadı. Aniden denizde şiddetli bir fırtına başladı. Prensin gemisi bir kayaya çarptı ve paramparça oldu. Zifiri karanlıkta şimşek çaktı ve küçük deniz kızı prensin denize düştüğünü gördü. Onu karaya getirerek kurtardı. Kısa süre sonra prens, geçen bir kız tarafından bulundu. Uyandığında ona gülümsedi ve onu kurtardığı için teşekkür etti. Küçük deniz kızı, prensin varlığından haberi olmadığı için üzüldü, suya daldı ve yüzdü. Küçük deniz kızı, babasının insanlarla ilgili hikayelerinden, deniz kızlarının balık kuyruğunun çirkin olduğunu düşündüklerini biliyordu.
Bu nedenle, bir kişiyi memnun etmek için, kişinin iki bacak edinmesi gerekiyordu. Ertesi gün, küçük deniz kızı deniz cadısının yanına gitti. Büyücü, balık kuyruğunu bir çift ince bacak haline getirecek bir iksir yapmayı kabul etti. Prensesin yürüyüşü zarif olurdu ama attığı her adım dayanılmaz bir acı getirirdi. Prens başka biriyle evlenirse, küçük deniz kızı deniz köpüğüne dönüşürdü. Karşılığında cadı, harika sesini kızdan almak istedi. Prenses, prense yakın olmak için her şeye hazırdı ve kabul etti. Geceleri prensin sarayına giden küçük deniz kızı sihirli bir içecek içti, keskin bir acı içinden geçti ve bayıldı. Öğleden sonra uyanan kız, önünde prensi gördü ve gözlerini aşağı indirerek bir balık kuyruğu yerine iki bacak buldu. Prens kim olduğunu ve buraya nasıl geldiğini öğrenmeye çalıştı ama küçük deniz kızı konuşamadı. Havadar yürüyüşüne ve güzel dansına rağmen bacaklarında korkunç bir ağrı hissetti. Prens küçük deniz kızına gittikçe daha fazla bağlanmaya başladı ama yine de ona sevimli bir çocuk gibi davranıyordu. Onu karısı yapmak asla aklına girmedi. Prens, kıyıda uzun zaman önce onu kurtaran kişi tarafından kalbinin işgal edildiğini ve evleneceklerini itiraf ettiğinde, küçük deniz kızı çok üzgündü ama ona gerçeği söyleyemedi. Düğün zamanı geldiğinde, prens küçük deniz kızını yeni evlilerle balayı gezisine gitmeye davet etti. Geminin güvertesine lüks bir balayı çadırı serilir. Küçük deniz kızı, uğruna evini terk ettiği, harika sesini verdiği ve her gün sonsuz işkenceye katlandığı kişiyle birlikte olmak için son bir akşamı kalmıştı. Ama onları fark etmedi bile. Gemide sessizlik çöktüğünde, küçük deniz kızı güvertede oturdu ve güneşin ilk ışınlarını bekledi. Aniden, geminin yakınında kız kardeşlerini fark etti. Gözyaşları içinde cadıdan prensesi ölümden kurtarmasına yardım etmesini istediler. Büyücü onlara küçük deniz kızının prensin kalbini delmesi için keskin bir bıçak verdi. Kanından bir damla bacaklarını kuyruğa çevirirdi ve kadın denize geri dönebilirdi. Küçük deniz kızı çadırın içine baktı ve orada uyuyan bir çift aşık gördü. Prensin canını alacak gücü bulamadı ve hançeri denize attı. Küçük deniz kızı kederle kendini suya attı ama prensesin nezaketi kötü cadının kalbini eritti. Büyücü büyüsünü iptal etti ve küçük deniz kızı yine insan bacakları yerine balık kuyruğuna sahipti.